Ahşap bir kova yüzünden kavga eder miydiniz? Peki size 35 bin insanın bir kova yüzünden savaştığını söylesem? İşte 1325 yılında gerçekleşmiş olan Kova Savaşı. Bologna ve Modena, Orta Çağ'ın İtalya'sında yüzyıllardır süren ezeli rekabetin iki yüzüydü. Bologna, papalık yanlısı Guelph Hanedanı'nın etkisi altındaydı. Modena ise Kutsal Roma İmparatorluğu'nu destekleyen Ghibellin Hanedanı'na bağlıydı. Yani bu sadece iki şehrin arasındaki bir kavga değildi. Bütün İtalya'yı bölen bir güç savaşıydı. Efsaneye göre Modenalı askerler Bologna'nın kuyusuna gizlice girdi ve bir ahşap kovayı çalıp götürdü. Sabah olduğunda kovanın yerinde olmadığını fark eden Bolognalılar için bu küçük kışkırtma bardağı taşıran son damla oldu. Kısa sürede şehirde öfke büyüdü ve savaş hazırlıkları başladı. Kova yalnızca bir bahaneydi. Perde arkasında İtalya'nın ticaret yolları, vergi gelirleri ve toprak kontrolü için verilen ölümcül bir mücadele vardı. Guelph ve Ghibellin şehirleri bu güç savaşında asla geri adım atmıyordu. 15 Kasım 1325'te Zappolino Ovası'nda iki ordu karşı karşıya geldi. Bologna, Guelph yanlısı müttefiklerin aldığı destekle tam 30 bin asker toplamıştı. Modena ise Ghibellin yanlısı şehirlerden sadece 5 bin asker getirebildi. Fark eziciydi ama Modena moral ve disiplin açısından rakibinden çok daha hazırdı. Savaş başladığında Modena ordusu hızlı manevralarla Bologna saflarını yıpratmaya başladı. Hafif süvariler düşman atlarının etrafında sürekli baskınlar düzenleyerek düzenlerini sarstı. Ustaca konuşlandırılmış okçular Bologna'nın ilerleyişini durdurdu ve hatlarını baskı altında tuttu. Bologna'nın kalabalık ama ağır zırhlı askerleri bu tempoya ayak uyduramadı. Düzenleri bozuldu, moral kırıldı ve kaçışları başladı. Modena birlikleri rakiplerini takip ederek Bologna surlarının kapısına kadar geldi. Şehri almadan önce geri döndüler. Ama yanlarında savaşın simgesi vardı, o meşhur kova. Zafer alayıyla kovayı da yanlarında Modena'ya götürdüler. Aradan 700 yıl geçti ve o kova hala Modena Belediye binasında sergileniyor. Bazen bir savaş bir kovayla başlar. Ama arkasında yüzyılların öfkesi, siyaseti ve hırsı vardır. Kova Savaşı da bize tarihin en küçük kıvılcımlarının bile devasa yangınlara dönüşebileceğini hatırlatır.
Destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.